Arkadaşlar, selamun aleyküm canlar. Şöyle bir bakayım bakalım. Evet, her yer donmuştu arkadaşlar. Allah'a şükür. Sulayınca biraz her yer kendine geldi ama şöyle ara ara ekinlerde çöküklerimiz var. Herkesinkinde var arkadaşlar. Yine de çok şükür elhamdülillah. Şöyle biraz kendine geldi. Havanın güzelliğine can dostlarım. Buradan şöyle çekeyim dedim sizlere. Evet, görüyor musunuz? Çok süper bir güzel bir görüntü var. Şöyle çekeyim sizlere. Arkadaşlar. Canlarım. Arkadaşlar her zaman söylediğim gibi bundan sonra artık tarlada, bağda, bahçede şöyle sizlere çekim yapacağım inşallah. Ve güzel bir çekim olsun. Şöyle Hasan Dağı'sını, Hasan Dağı'yı görün. Şöyle güzel bir görüyor musunuz canlarım? Geliyor. Hadi diyor reis. Şöyle Hasan Dağı'nın güzelliğine, Hasan Dağı'nın muhteşemliğine bakın arkadaşlar. Şöyle. Evet.